Değerli izleyenler, birinci önceliğimiz düşmanı topraklarımızdan çıkarmak. İşte bu Ermeni çetniklerinin şu anda çiğnediği topraklar bizim aziz topraklarımız. Bu işaretli, evet, Ermeni bayrağı sözde paçavranın, evet, şu anda dikildiği yer bizim kardeş topraklarımız, Türk topraklarımız, kutsal topraklarımız. Bu Dağlık Karabağ'daki aziz, aziz vatanın topraklarını, evet, kirli postallarıyla çiğneyen bu çetniklere karşı artık sabrımız taşmıştır. Belli bölgelerde, yaklaşık 8 veya 9 bölgede alan hakimiyeti bunlara verilerek bir nevi çete kampüsü oluşturuldu. Evet, çete kampüsü dediğim durum şu. Bir alan verildi bunlara. O bölgeye Rus askerleri erzak taşıyor. Yani artık 10 Kasım Anlaşması'nı Ruslar yırtıp bir kenara atmış. Oraya resmen işgal için geldiklerini ve amaçlarının kardeş ülkemizin topraklarına çökmek olduğunu hatırlamışlar. Öyle bir ilan yapıyorlar. Bu bir milli bilincin uyanma yayınıdır. Her şeyini kaybeden, ordu diye bir şeyi kalmamış, paçavra olmuş ve Ermenistan'a kaçan bunları, evet, bu çetnikleri bir bir karşımıza yeniden getirip o bölgede korumasında Rus askeri bu fotoğrafı çekiyor ve böyle bir durumu kabul etmek mümkün mü? Üstüne üstlük bu fotoğrafı çeken Rus askeri. Akıl almaz olaylar. Daha önce değerli kardeşlerim bir manastırda Ermeni çiftin düğününde Rus askerleri fotoğrafçılık yapıyordu. Bir yerde Harutyunyan'la Muradov'un kucak kucağa resimleri görüldü. Sarmaş dolaş olmuşlardı. Yani daha ne diyeyim size? Bir yandan bir Rus askeri yılbaşı gecesinde elinde vodka ile diyordu ki, ey Ermeniler gelin topraklarınıza yetişin, biz buradayız, güvendesiniz, kötülükle beraber mücadele edeceğiz. Bakın, Rus askerlerinin Ermenistan'a geldiklerinde takındıkları tavır, ruh halleri nedir görüyor musunuz?
Bizim bunları kabul etmemiz mümkün mü? Şimdi beni daha iyi anladınız mı değerli kardeşlerim? Sayın Savunma Bakanımızın bu kadar Azerbaycan'a gidip gelmesini şimdi daha iyi anladınız mı? Kardeş topraklarımızın tamamını kurtarmak varken, önemli bir aşamaya gelinmişken durmanın bir zamanı var mı? Durmanın bir anlamı var mı? Bırakın, Mart ayından sonra Şuşa'da rahat mı olacağız sanıyorsunuz? Şuşa'da rahat falan olmayacağız. Hadrut'ta rahat falan olmayacağız. Size tarih veriyorum. Mart ayından itibaren Rusların bu Ermeni çetniklere verdikleri eğitimler tamamlanmış olacak ve aynı bu şekilde belli bölgelere sızan Ermeni çetnikler, alanlarda kendilerine yer bulan Ermeni çetnikler sızma harekatları gerçekleştirecekler. Ve dahası Rus topçusunun, gizli bir şekilde Rus topçusunun, evet Rus roket atarcılarının ve tankçılarının desteğini almaları da olası. Kumpas nasıl? İşte Azerbaycan askeri sınırı geçti, Azerbaycan askeri müdahale etti vesaire vesaire. Demem odur ki, akıllarında bu bahar aylarında Şuşa ve Hadrut'u almak, Karabağ zaferini soğutmak ve geri kalan bölgeleri bölük bölük almak var. Putin'in Suriye'deki İdlib siyasetine bakarsanız, 100 kere neredeyse ateşkes yapıldı. Yapılan bir anlaşma Rusya bozuyor. Yapılan bir anlaşma Esed bozuyor. Yapılan bir anlaşma Lavrov bozuyor. Yani Rusların anlaşmaları mürekkep kuruyana kadar demiş merhum Çeçenistan Devlet Başkanı Cevhar Dudayev cennet mekan. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin verdiği desteği herhangi bir ülkenin başka bir ülkeye verdiği destekle karıştırmayın. Hiçbir ülkenin bir ülke için şu anda savaşmayı göze alacağını bulamazsınız. Ama bizim bakanlarımız Azerbaycan'ı yaşıyor. Bizim bakanlarımız Azerbaycan'ı bizzat yaşıyor. Ve bu ülküde bir dahaki yayınlarımda gerçekten ivme ve önemli bir ayraç oluşturacak konulara da değineceğim. Ben burada resmen, affedersiniz, barın barın bağırıyorum. Mart ayında bunlar rahat durmayacak ve evet aziz topraklarımıza saldırılar düzenleyecekler diye. Neden böyle söylüyorum? Çünkü tehlikeyi görüyorum değerli kardeşlerim. Tehlike öyle bir tehlike ki, öyle bir riskli durum ki artık kabul edilemez bir boyutta.
Bu yüzden artık yapacağımız adımlar hızlı, seri ve atak adımlar olmalıdır. Azerbaycan'ın Karabağ'dan o bayrakları indirecek azminde TÜRKİYE çelik gibi yanında olacaktır. Sakın ve sakın yurt içinde yaşadığınız bazı olumsuzluklar, bazı memurların şehit ve gazi ailelerine yaptıkları uygulamalar hepsi geçicidir. Bu konuyla alakalı TÜRK hükümeti mutlaka Sayın Aliyev'le de görüşüyordur bunların düzeltilmesi için. Ama şunu unutmayın, TÜRKİYE'nin etki alanı Azerbaycan'da arttıkça, TÜRKİYE'nin gücü kuvveti arttıkça, TÜRKİYE belli bölgelerde artık iyice gücünü ve hakimiyetini arttırdıkça kardeş ülkemizin halkının nefes alması çoğalacaktır. Şartlar daha iyiye gidecektir. Bu kadarını diyeyim. Bizim ne kadar ihlaslı, ne kadar kardeşlerimizin yanında şurada seslendiğimizi zaten takdir ediyorsunuz. Burada hem içte hem dışta bir ve beraber olmalıyız. Karabağ'dan o bayraklar ya inecek ya inecek diyoruz. Çünkü artık ne sabrımız ne tahammülümüz kalmıştır. TÜRKİYE'nin özellikle son dönemde yoğun bir şekilde çaba sarf ettiği ve sonuçlanmasını istediği anlaşmalarda ve çabalarda her zaman mutlak bir olumlu adım gerçekleşmiştir. Sabır önemlidir ama Ermeniler sabrımızı çoktan taşırmıştır. İş hızlı yürütülmelidir ve Ermenilere gereken ders TÜRKİYE'nin, Turan'ın, TÜRK dünyasının istediği ölçütte gerçekleşmelidir. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkürler. Buradan o topraklara sesleniyorum. Hadi oradan, çekin gidin. Oraları Azerbaycan'ımın aziz toprakları. Orası TÜRK toprakları. Çekin gidin. Sayın Akar'ın özellikle tatbikattaki konuşması hala kulaklarımızda. Biz acıda, sevinçte ve kederde hep beraberiz. Evet, Sayın Bakanımızın her yurtdışı ziyaretinde tüylerimiz diken diken oluyor. Sanki tarihimiz yeniden yazılıyor. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayına kadar şimdilik hoşça kalın.